Gel, gel yavrum, gel. Gelin bakalım, gelin, gelin. Gel, gel yavrum, gel. Gel yavrum. Gelin bakalım, gelin, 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 girin, girin içeriye, gelin, gelin.
Ali Bey, iki tane, üç tane bana lazım. Hindilerden. Neden biliyor musunuz? Karşıda Flora Hanım var ya. Ben yemin ettirdi bana veririm. Bize verilirken alım garantili olarak verildi. Biz de büyüttük, bu şeye getirdik. E, gerisi geriye alınıyor. Üç beş kuruş biz de kâr etmiş oluyoruz. Bir de hindi besleme şeyini öğrenmiş olduk. Teşekkür ediyorum.
Bunlara bize alım garantili diye verdi. Mayıs ayında iki aylıktı. İşte biz beş altı aydan beri bakıyoruz bunlara. E, elimizden geldiğince. E, e, şu anda e, gayet memnunuz tekrar geriye aldıkları için. E, hayvanlara da elimizden geldiğince iyi baktık. E, herhangi bir sıkıntımız olmadı çok şükür. E, yılbaşı dolayısıyla belediyemiz tekrar bizden alıyor bunları.
E, yılbaşı öncesi bir e, hindi projemiz vardı. O hindilerden de yarım böldük herkese yesin diye. Size de bir parça getirdik.
Hayırlısı olsun inşallah.
Buyurun.
Hayırlısı. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Sağ olun.
Sağ olun.
Merhabalar, iyi günler.
Merhaba, iyi günler.
Ee, biz Seferihisar Belediyesi Sosyal İşler'den geliyoruz. Başkanımız et girmeyenleri kalmasın diye e, kendi ürettiğimiz hindileri ve gönderimini yapıyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şöyle verelim, afiyet olsun, iyi yıllar, nice mutlu sağlıklı yıllar.
Allah razı olsun. Sağ olun. İyi yıllar.
Evet, bu proje bizim e, Salma Hindi projemizdi. Seferihisar'daki çiftçilik belgesi olan çiftçilerimize bu hindileri dağıttık biz. Onların yetiştirmesini sağladık ve geri alım garantiliydi. Bugün de bu e, çiftçilerimizden geri alımları sağladık. E, Seferihisar'daki halk kart sahiplerine bu hindileri ulaştırıyoruz. E, yılbaşı öncesi hepimize hayırlı olsun bu proje.
Bant var mı?
Dikkat et. Tamam, bitti galiba.
Tamamdır.
Oğlum ne kaldırıyor, manyak mısın ya?
Tamam.
Oğlum niye kaldırıyor?